Şurada bir tane zengin bir adam var. Acaba onun evini soysak mı? Ya dostum, niye yapıyoruz bunu ya? Yapmayalım bence. Adamın paralarını niye çalıyoruz? Saçmaladın mı be? İstiyorsan defol git. İstiyorsan defol git. Allah Allah. Seninle mi uğraşacağım ya? Allah Allah. Arkadaşlar, şu zengin adamın evini soymamızı istiyorsanız kanalıma abone olun ve videomu beğenin. Öbürkü bölümde arkadaşlar bu adamın evini soyacağız. Sonra da bu çılgın zombiyi de öldüreceğiz. Bizler arkadaşlar bu mahallenin çetesiyiz. Yani zombileriyiz. Öbürkü bölümde arkadaşlar bunu, bu, bu evi soyacağız. Hoşçakalın. Programdı bu sadece. En iyisi gideyim ya evime. Korumalar nasılsın? Neyse gideyim eve ya. Korumalar, koruma nasılsın? İyi efendim, siz ne isterseniz odur. Televizyon izliyorum. Tuğra Alacağım filmi. Pazar akşamı Tuğra T V'de.